Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ata'nın odasındayım ve Ata'yı uyuttum. Çok bağıramıyorum. Çok da kısık sesle <laughs> konuşmak istemiyorum. Videoda çok fazla ses anlaşılmaz diye. Elimden geldiğince ortasını bulmaya çalışacağım. Şimdi size çok sorduğunuz, Ata'ya da kullandığım yıkanabilir bebek bezlerinden bahsedeceğim. Nasıl kullanıyorum, yıkaması nasıl, kurutması nasıl, kullanımı nasıl, kolay mı? Ata 3 gün sonra <laughs> 2 yaşında olacak, ayın 4'ünde inşallah. Bu zamana kadar hiç hazır bez kullanmadık. Sadece ilk aldığımız, yani doğum öncesinde bir paket aldığımız hazır bez vardı. 1 ya da 2, orasını hatırlayamıyorum. Yani 2,5-3 aylığa kadar bizi idare eden bir paket vardı aldığımız. Onu kullandı. Ondan sonra 2,5-3 ayından sonra hazır bezi bıraktık. Yıkanabilir bebek bezine başladık. Onu da nasıl olduğunu anlatmıştım. Tuvalet iletişimine başlamıştık Atay'la birlikte. Tuvalet iletişimine başlama kararı aldığımız için aslında buna geçelim dedik ve sonra araştırdım ki çok daha doğal, çok daha güzel, sağlıklı, doğayı kirletmiyor, doğaya zarar vermiyor. Maddi açıdan da çok daha uygun olduğunu görüp yıkanabilir bebek beziyle devam ettik. Çok sorulan bir soru var bana. Birincisi, yıkanabilir bebek bezi sızdırıyor mu? Ondan başlayalım. Kullanımı kolay mı? Önce oradan girelim. Şimdi ben elime iki çeşit aldım. Oradan bir başlayalım. Petlerini geçeyim. Şimdi şöyle bir dış bezimiz var. Bu 1 numara. Ortalama 8 kiloya kadar kullanıma uygun ama Ata bazen bunu kullanıyorum. 12-13 kilo civarı. Bazen bunu kullanıyorum. Bazen de 2 numarayı kullanıyorum. Bu 1 numara. Yeni doğandan itibaren artık bakıyorsunuz kullanabildiğiniz kadar bu kullanılabiliyor. Şöyle çıt çıtları var. Yakın mı göstersem? Şöyle. Şimdi alt çıt çıtlarından tutup şuraya şöyle, hatta şöyle göstereyim sizin için kolay olsun. Şu alttan açayım mı daha? Şöyle ya. Şu ortada erkek çıt çıtları var. Şu en alttan ya da şu ikisinden hangisini küçülteceksiniz? Ben şu an en küçük boya getiriyorum. Yeni doğdu diyelim. Bebeğiniz Şöyle alttan küçülttünüz. İki aşama, ben en küçüğüne getirdim. Bir de şu şekilde Atanın odasındayım ya, bir de minik sandalye. <laughs> O yüzden görünüyorum, görünmüyorum. Yine çıt çıtlardan önce şöyle bire takıyorum. Sonra ister direkt buraya ya da küçültmek istersem de yine küçültelim bunu da. Bunu da küçültelim. İlkler takılı. Diğerlerinde şöyle bir tane atladım, ona taktım artık bebeğinize hangi ayar denk geliyorsa o şekilde kullanmak isteyenlere bir video olsun. Şimdi kullandığım ürün bu şekilde. Çıt çıtları bu şekilde ayarlanabiliyor. Gelelim mesela bunu petli mi aldınız, petsiz mi, o önemli. Petsiz aldıysanız ben %100 pamuk ürün olduğu için yani bu ürünleri daha çok tercih ettim. Mesela daha öncesinde ilk buna karar verdiğimde Çin'den getirtmiştim. Onlar çok hoşuma gitmedi çünkü ürünler yani %100 pamuk değildi. Naylonumsuydu böyle. Yani çocuk terlediğinde pişik yapabilir vesaire. Bu içi de dışı da %100 pamuk. Bebeğin cildine temas eden her yeri %100 pamuk. Şurada şöyle bir cep bölümü var. Burada bir numara ya. Alırken dikkat edin eğer petsiz alıyorsanız, ki yedek pet almanızı tavsiye ederim. Bu bir numara pet. Boyutu şimdi ezberimde değil ama bir numaraya uygun. Böyle içine yerleştiriyorsunuz. Yeni doğansa eğer şu yeterli. Çünkü onun idrarı daha az oluyor ya. O yüzden şöyle ütülemedim bu arada. <laughs> Kusura bakmayın artık. Aldım geldim. Şöyle içine yerleştirdiniz. Bunu da bebeğinize giydirdiniz. Çıt çıtlarından küçülttünüz. Bebeğinize uygun kullandınız. Bu bir numaraydı. Gelelim 2 numaraya. Ha bu arada şimdi neyse ona en son söyleyeyim değil mi? Dikkat edilmesi gerekenlerde önce bir bezleri nasıl kullandığımı söyleyeyim. En sonda dikkat etmeniz gereken yerleri, yıkanabilir bebek bezi kullanırken dikkat edilmesi gereken yerleri de söylüyor olacağım. Bu da diğer petler. Bu 2 numara, gördüğünüz üzere daha büyük bir pet. 2 tane var elimde şu an, göstereceğim. Bu da 2 numara.
Dış bezimiz. Evet, tekrardan selam herkese. Arkadaşlar, vallahi var ya, duşa girecektim. Şöyle bir hazırlanayım, ondan sonra videoyu çekeyim dedim ama <laughs> gerçekten fırsat olmuyor. Yani olmadı. Ata uyudu, yemek yaptım. Birkaç bir şey vardı. Hemen videonun karşısına geçtim. Vallahi hiç halim için kusura bakmayın. Direkt çekeyim dedim. Biliyorsunuz ki geçen gün videoyu çekerken 2 gün önce bundan Fred'ciğim bir tane kuş yakaladı balkondan içeriye. Çok kızdım, çok sinirlendim. Elinden zor aldım. İşte balkonda ona baktık. O gece baktık, bir gün baktık. Ertesi gün akşam üzeriye doğru kendisi uçup gitmiş, iyileşti sanırım, uçabiliyordu artık. İlk gün uçamıyordu, çok korkmuştuk. O yüzden elim ayağım öyle bir titredi ki yani hiç videoyu çekecek halim, hiç yani aklım böyle çok karışıktı. Ne yapacağım, ne edeceğim bilemiyordum. Çekemeyecektim. O yüzden biraz dedim dinleneyim. Şimdi de bu videoyu Ata'nın odasından çekiyorum. Ata'yı <laughs> bizim odada uyutmuştum. Şimdi burada videoyu çekeyim dedim. Salon çünkü yanıyor. Yanıyor. <laughs> Orada havalar nasıl bilmiyorum. Bu arada en son ne dedik, ne yaptık, ne anlattık onu da bilmiyorum ama şimdi benim kullandığım bezler iki bedenden ibaret. Yani iki tane bezim var. Bir tanesi şöyle 1 numara çıt çıtlı, daha çok tercihim. Neden olduğunu da söyleyeceğim. Diğeri de böyle 2 numara. Şimdi bunun içinde hazır pedi olduğu için o yüzden böyle tok duruyor. Ped var içerisinde, hazırlamıştım Ata kullanır diye. Bu da 2 numaramız. Geçelim mi? Geçelim, geçelim. Bir an önce geçelim. Çünkü bütün anneler Instagram'dan mesaj atıyor. Birçok kişi. YouTube'dan yazan oluyor. Daha çok Instagram'dan yazılıyor tabii. Detaylı oradan görüşüyoruz. Telefonlaştığımız kişiler oluyor. Çok yazan var. Umarım elimden yani bir faydam dokunur. Çünkü yıkanabilir bebek bezi kullanmak çok farklı. O konuda aydınlatma yapacağım hemen sizlere. Sorunuz olursa da artık belki anlatmadığım vardır ya da anlaşılmayan vardır. Yazın. Onunla alakalı tekrar bir video çekerim. Daha detaylı oluyor olur. Şimdi bir beden dedik, iki beden. Şunu 3-12'ye kadar kullanım deniliyor ama tam mesela şu an 12 kilonun üzerinde kullanabiliyorum hala. Sıkıntı olmuyor. Sadece bunun arası diğerine göre bir tık daha dar olduğu için 2 numaraya göre bebekler büyüdükçe biliyorsunuz ki idrarı artıyor. En çok yıkanabilir bebek bezi kullanırken önemli olan pede dikkat etmek. Hani kimisi işte sızdırıyor falan diyor.
Onu artık anneler bebeklerinizin idrar oranına göre bakacaksınız. Baktı ip tutmuyor. Mesela bu bir tık daha kısası şuradan. Şöyle düşün. Bu 2 numara ped. 3 katlı. Onun biraz daha kısası 1 numarası var. Onu şöyle şu arkadan sokuyoruz. Kullanımını bir göstereyim. Çıt çıtlarını açayım da. Büyük ihtimalle nasıl ayarlandığını anlatmışımdır çıt çıtları diye düşünüyorum yani. Oradan girmişizdir konuya. Geldim. <laughs> Ya durdurdum zannettim. Geldim tekrardan. Arkadaşlar <laughs> az önce gösterdiğim de 2 numaraymış. 1 numarası şu. Şu boyut. Şöyle gösteriyorum tekrardan. Şimdi ilk başta ben ilk almaya, kullanmaya başladığım zaman şöyle bunlardan getirtmiştim. Bunun zaten bir ayrı videosu vardı. Bunlar çok ince arkadaşlar. Ama dediğim gibi yıkanabilir bebek bezlerinde şöyle bir durum var. Mesela şu an içi daha önemli demiştik ya. Bebek yeni doğduğunda bir tane koyuyordum ben. Yeni doğduğunda bir tanesi yetiyordu. Yani yeni doğduğunda derken biz 3,5 aylıkken, 2,5-3 aylıkken falan başladık yıkanabilir bebek bezi kullanmaya. Uyandı benimki. Bu bir tanesi yetiyordu. Baktım belli bir süre sonra sızdırmaya başladı. Çünkü bu emiyor ya. Emdikten sonra artık bir de şöyle kenarlarına vermeye başlıyor. Şu bebek bezlerinde sızdırmaz var ama dikiş olduğu için kenardan sızdırmaz da şu dikişlerden dikiliyor elbette. Buralar sızdırmaz asla ama sıvı buralara gelirse buralardan almaya başlar. Aa! Gel. Gel.
Babasını istiyormuş.
Gel.
Babasını istiyormuş.
Gel. Legolarınla oynayalım. Gel Tonton'um. Bak benim aşk aşkım da burada. Uyandı. Bir de bezimizle. İşte böyle duruyor. Bu 2 numara. Duruşu bu. Biz böyle atlet matlet yok. <laughs> Tonton'um birlikte mi çekelim videoyu? Birlikte çekelim mi? Ne yapacaksın? Teyzenle arabanla oyna. Burada duracak mısın? Teyze mama versin mi sana? Makarna yaptım. Teyzesi. <laughs> Ata bana çok düşkün. O yüzden de böyle şeyler yaşayabiliyoruz. Şimdi nerede kalmıştık? Ha, görüntüsü o şekilde işte. Öyle duruyor. Üzerinde şunu anlatıyordum. Şimdi Yani normal şartlarda her yerinde sızdırmaz var. Ama şu kenarlarında dikiş olduğu için elbette dikmek lazım. Yani başka bir türlü <laughs> bu kumaşları bir araya getirilemiyor ne yazık ki. Dikişli olduğu için lastik kısımları şu kenarlarda. Eğer pedini, bakın burası çok önemli bir püf nokta. Uzun süredir kullanan bir anne olarak söylüyorum bunu size. Pedini yetersiz koyarsanız emeceğini emip ıslandığı için iyice şu kenarlara verecektir. Kenarlara gelip dikişlerden sızdırma yapar. Sızdırma yapmanın en önemli noktası bu. Yapmasını istiyorsanız. 2 kat yaptınız. Mesela ben şu an şunu kullanıyorum. Bu 4 katlıydı herhalde. Evet, az önce koyduğum 3 katlı. Şu 4 katlı pedim. 4 katı da şöyle. Genelde 3 kullanıyorum bu arada. Ata tuvalet iletişimi uyguluyoruz ama bazen ilgilenemediğim zaman elbette ya da dışarıda olduğumda mecburen bezine yapıyor. Ben de yolculuk esnalarında özellikle kalın pedler tercih ediyorum. Neden? Çünkü olabilir 2 defa çiş yapabilir. Mesela Muğla'ya gittik geçenlerde. Ben 4 katlıyı kullandım. Hani olur da olur, işte uçakta huysuzluk yapar, lavaboyu kullanamayız, gidemeyiz, bir şey olur diye kalın kullandım. Ya da şunlardan 2 tane koyuyorum. Şimdi şundaki de 3 katlı bu arada. Şu an olan. Şu 3 katlılardan 2 tane koyuyorum. 3, 3, 6 katlı oluyor. Hiç o zaman sızma olayımız olmuyor. Çünkü daha kenarlara gidemeden, yani o dikiş kısmına gidemeden burada kalıyor. Buralar emiyor. Kenarları hiç ıslanmadığı için de sızdırma olayı olmuyor. Zaten az önce gördünüz ya, tamamen kavruyor poposunu. O sızma olayı sadece eğer ince gelirse pediniz şu kenarlardan yapar. Şuralardan yapar. Onu da güzel desteklerseniz bir problem yaşamazsınız diye düşünüyorum. Günlük hayatta da işte dediğim gibi siz bebeğinizin idrarına göre o şeyi ayarlamaya çalışın. Arttıkça arttırın. Benimki şu an tam 2 yaşında. 3 katlı, 4 katlı. 3 katlı da bazen uzun süre çiş yapmadığı zaman mesela çok yapıyor. O zaman hafif kenarlardan alıyor bez, şuralardan. Ama buraları böyle kıvrıldığı için, bebek giydiğinde kıvrılıyor ya, o da kıyafetine kesinlikle geçmiyor. 3 katlı da onu söyleyeyim. Buralardan hafif ıslanabilir ama geçmiyor. Dediğim gibi siz onu arttırabilirsiniz. Bir de işte o ilk aldığım şu çok ince olanlar vardı. Ha, ne yaparsınız? Baktınız hafif sızdırıyor gibi.
Bu 3 katlıyı kullandınız. 3 katlının üzerine destek yapın. Bir tane daha incelerden yapın. Ya da işte şunlar vardı benim aldığım. Bunlar da çift kat ince. Çok, yani bunun tutuculuğu çok az. Diğeri gibi değil. Daha bebekken kullanıyordum. Şöyle katlayıp bu da bu şekilde katlayıp da istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bunları da ya da şu an o büyük petlerle işte bazen yetersiz olduğunda ne yapıyorum? Şöyle ikiye katlıyorum. Bir de şu altında 3 katlı var. Bu şekilde şöyle zaten içine koyduğunuz zaman inceliyor. Şöyle. Bir de şöyle bir şey de tavsiye ederim. Baktığınız sızdırıyor. Yani laminasyonlu olanlar, yani şöyle bunun içi pamuk ya. Açalım. Bunun içinde sızdırmaz katman var. Laminasyon yok. Naylon gibi düşünün. Ben onu dediğim gibi tercih etmiyorum. Çünkü bebeğin cildine temas ettiği için rahatsız eder diye, yani silinebilir diye satılıyor onlar. Onları tercih etmiyorum. Bir anne olarak. Ben içi dışı böyle pamuk olan modelleri tercih ediyorum. Dedim ya, ben laminasyonlu olanı tercih etmiyorum. Onda silinme avantajı var anne açısından ama bebek açısından da o cildine o şey yüzeyi değecek, yani pamuk yüzeyi değmiyor. Laminasyonlu kısım değdiği için naylon mu denir artık ne denir bilmiyorum. O kısım değdiği için onu çok tercih etmemiştim. O yüzden bu tarz ürünler çok daha hijyenik, bebek için çok daha sağlıklı. Hani kimyasal, diğer bezlerdeki gibi kimyasal yok bunlarda. Bir de ben %100 pamuk ürünler tercih ettim. İnanır mısınız, bebeğimde şu ana kadar hiç mi hiç pişik problemi yaşamadık. Tuvalet iletişimi uyguladık ama dışarı çıktım bir şey oldu. Yani hani altına yaptığı zamanlarda bile pişik problemi yaşamadık. Çünkü kimyasal yok bu ürünlerde. Tavsiye ederim. Bir de şöyle de kullanabilirsiniz. Hemen işte yanınızda fazla bez yok. Komple yıkacaksınız ya bunu. Böyle kullanmak istemiyorsunuz diyelim. Bunu şöyle üzerine koyup ama altına bir tane bunun genişliğinde hafif de büyük olabilir, fark etmez. Bir poşet koyarsanız bu şey poşetlerinden altında olacak nasılsa bebeğin cildine gelmeyecek o. Bunun büyüklüğünde yaparsınız. Ya da koymasanız da olur yani, ama kesinlikle altına geçmesin diyorsanız öyle yaparsınız. Bir tane poşet koyarsınız alt kısmına ya da böyle kullanırsınız. Bunu makineye atarsınız, altındakini atmamış olursunuz.
Altındakini tekrar kullanırsınız. Üstü yıkayıp ya da üstten fazla alıp. Ben bazen öyle böyle de kullandım ama poşetle çok kullanmadım. Sadece poşeti şöyle kullandım. Mesela pedini yine çok kalın kullanmak istemiyorsunuz ya da elinizde ince ped var. Sızdırma olayı oluyor diyelim. İşte o şuralardan emip buralara geliyor ya hemen ince pedde. Anlatmıştım ya. Altına bir tane poşet kesip poşeti aynı büyüklükte de kesebilirsiniz. Hafif büyük de kesebilirsiniz. Önemli değil. Bununla birlikte poşeti koyun. Yani bunun altında kalsın. Poşet şu kenarlara geliyor ya, şu kısımlara. Buralara geldiği için poşeti dikmemiş oluyoruz. Yani poşetten bu dikişe idrar gidemiyor. O yüzden de yine sızma problemini önlemiş olursunuz. Poşet çok güzel bir çözüm diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bebeğin cildine temas eden hiçbir yeri yok. Tamamen altına bir katman oluşturuyorsunuz tekrardan kendiniz. Ama en önemli olan şey %100 pamuk bir ürün tercih edecekseniz sızdırma olayında yıkanabilir bebek bezinde dikkat etmeniz gereken şey iç pedi. Pedi ne kadar sağlam kuvvetlendirirseniz o kadar sızma yapmaz ürün. Ya yazmadığım için çok böyle parça parça olmuş. Ne söylediğimi tam bilemedim. Birazcık aceleye gelen bir video oldu. Aslında acele de değil, uzun bir <laughs> süreç olmuş oldu ama parça parça olduğu için böyle oldu. Kusura bakmayın. Bir önemli nokta daha var. Onu söylememişim ben. Petlerle alakalı. Sızdırmaz katmanlı petler var. Onu da tercih edebilirsiniz. Onu da en üst kısma koyduğunuz zaman yine sızdırmaz katmanlı olduğu için pet direkt kendisi emiyor. Diğer tarafa bezi ıslatmıyor. Ben onu da kullanıyorum ama gösteremiyorum şu an, yanımda değil. Bu videoyu çünkü ben eve gitmeden yüklemiş olacağım. Şehir dışındayız şu an biz. Yanımda yok. Ama Instagram'dan takip ederseniz onun görsellerini atıyor olurum size. Ya da link isteyen olursa alta bırakabiliyorsam bırakmaya çalışırım. Şimdi videoyu düzenlerken fark ettim ki bir şey söylememişim sızdırma konusunda. Evet, petler önemli ama ayrıyetten de şöyle geleyim. Şurada göstereyim size. Buranın böyle küçültme ayarları var ya. O küçültme ayarlarından şöyle bebeğinize uygun şekilde, yani bacak kısmına bakacaksınız. Şuradan bacağını tam sarıyor olması lazım.
Bebe lastiği zaten buralardakiler çok sert değil, yumuşak lastikler. Bacağını tam saracak şekilde ister bir numara küçültüyorsunuz, ister 2 numara küçültüyorsunuz. Eğer bebeğinize büyük gelirse böyle kullandınız, bebeğinizin kilosuna işte boyuna göre uygun değil. Burası geniş geldiyse, boştaysa buralardan sızıntı yapabilir. Buna dikkat ederseniz ve diğer söylediğime dikkat ederseniz sızma konusunda problem yaşamazsınız. İşte evet, dediğim gibi sızdırıyor diyorlarsa, görüyorsanız alırken daha bu ürün sızdırıyor gibi yorumlar yapan varsa bilin ki kullanmasını tam iyi bilmediği için sızdırıyor diyebilir. Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Size bir püf noktasını vermemişim bu çıt çıtlı bezlerde. Şimdi bunları şöyle sert çekiyorlar. Yani çekiliyor. Ben görüyorum bazen yorumlarda da, ama öyle çekilmemesi lazım. Çünkü bu ürünün dışı pamuk bir kumaş. Diğerleri gibi naylon kumaş değil. Birkaç kullanımdan sonra çıt çıtları yumuşuyor. Eğer çok sertse bir de yıkandığında ürün de topladığı için biraz kendisini daha çıt çıt kısmından kopmuyor, yani zarar vermiyor. Şöyle açmanız lazım. Tekrar göstereyim. Şuradan tutuyorsunuz. Böyle açıyorsunuz. Şöyle. Kapatması da basit zaten. Ben YBB videoları izlediğimde yorum olarak okumuştum orada çünkü. Bu çıtlarda böyle bir problem olabiliyor diye, yırtılıyor diye. Yumuşak açtığınızda yırtılmaz. Yani alıp şunu yapmayacaksınız. Daha sonra yapabilirsiniz. Ben yapıyorum şimdi ama ilk başta şöyle. Şöyle açabilirsiniz. Görüşürüz. Şimdi söylemediğim ne kaldı? Bu 8-18 mesela şöyle söyleyenler oluyor. Bedenini nasıl tercih edeyim? Bebeğim 6 kilo. 6 kiloysa kesinlikle ben olsam bunu tercih ederim. Ya da 4-5 kiloysa bile bunu tercih ederim. Sadece yeni doğduysa, yeni doğansa bir de birazcık kilosu az doğduysa o zaman şunu alabilir. Yani bu da dediğim gibi 3-12 kilogram arası bebekler bunu da kullanabiliyor. Kullanımı söyledik. Sızdırma olayını söyledik. Ha, bir tane daha pedim var. Bu da böyle. Bu ultra kalın. Dediğim gibi bu kalınları genel itibariyle yolculuklarda ya da uzak bir yere gittiğimde tuvalete bebeğimi sokamayacaksam öyle kalınları tercih ediyorum. Yoksa kalınları tercih etmiyorum. Hani yürümesine engel olmasına, hele bir de şimdi çok sıcak zaten. Bu ultra kalın.
Sızdırma konusunda işte ortada kalır, kalın olduğu için daha kenarlara gidemez. Kenarlara gitmediği için de sızdırma yapmaz. Bu da tam oturuyorsa üzerine. Evet. Bezlerimizden bahsettik. Numaralarımızı, kullandıklarımızı, nasıl kullanacağımızı sızdırma olayında söyledik. Evet. Bunu da söyledik. Şimdi gelelim bunları nasıl yıkıyoruz. İçerisinde bunların yıkama talimatları var. Ben liner kullanmıyorum çünkü bebeğim çok kaka yapmıyor. Bir ya da iki defa yaptı. Yapmadı değil. Çok böyle şey kaldığı durumda. Onda da duş başlığıyla su tutabilirsiniz üzerine. Su tutup makineye atabilirsiniz. Yıkarken de hangi deterjanı kullandığınız önemli değil ama bu Domestos tarzı şeyler var ya, onları kullanmayın çünkü ürünü çürütür. Ki zaten bebek için de zararlı biliyorsunuz. Ağartıcılar kullanmamak lazım. Onun dışında gayet bakın tertemiz yıkanıyor, bembeyaz oluyor. Her deterjanı, yani ister bebek deterjanı ister normal, artık nasıl kullanıyorsanız bilmiyorum. İsterseniz kendiniz sabun rendeleyip onu yapın. Ben çoğunlukla onu kullandım. Kendi babaannemlerin, anneannemlerin yaptığı zeytinyağlı sabunlar vardı doğal. Hep onları rendeledim. Ya suda erittim, kimi zaman suda erittim. Vaktim olmadığı zaman da hani sıvı deterjan yaptım. Vaktim olmadığı zamanda da direkt rendelemiş olduğumu makineye atarak kullandım. Bebek şeyinde yıkayabilirsiniz. Nasıl yıkarsanız yani sıkıntı olmuyor. Canlar, dediğim gibi kolaylıkla ister elde ister makinede yıkayabilirsiniz. Bir kere masraftan kurtuluyorsunuz. Ha, ne kadar almalıyım? Bunu çok soruyorsunuz. Ben 10 tane almıştım ilk aldığımda. 10 tane, yani sürekli yıkarsanız 10 tane işinizi görüyor. Bir de tabii ki tuvalet iletişimi uyguluyorsanız. Uygulamazsanız bile maksimum 20-15 tane de işinizi görür diye düşünüyorum ama sürekli yıkamayın derseniz 20 tane aldığınızda işinizi görecektir. Birinci çocuğunuza kullandınız. İkinci çocuğunuza da kullanırsınız. Yani diğer çocuğunuza da büyük bir masraftan kurtarıyor. Şu anda bez, hazır bez fiyatları almış başını gitmiş. Hem doğa için bunlar, hani bir doğayı atıktan kurtarıyorsunuz. Çünkü öyle bir şey duymuştum. Kaç yılda, 100 yılda mı, 400 yıl mı, yanlış bir bilgi vermeyeyim ama çok uzun bir sürede doğada eriyebildiğini biliyorum diğer hazır bezlerin. Düşünsenize tüm dünyanın onu kullandığını. Ama şimdi yurt dışında zaten çoğu kişi bu bezleri kullanıyor. Hazır bezler çok kullanmıyorlar. Ben ilk kullanmaya başladığımda burada işte değiştiriyordum ya.
Gördüğümde insanlar, aa böyle bir şey. Evet, telefonum çok ısınmış ya, çok konuşmuşum gereksiz yere. <laughs> Soğuttum, buzdolabında geldim. Öyle çok soran oluyordu. Burada Türkiye'de çok alışkın değiller çünkü insanlar. Yani benim de 30 yaşındayım ben. Ben de tabii ki hazır bez yokmuş. Hep kardeşimde bile hatırlıyorum. Hani o biraz daha sonralarına doğru hazır bez geldi. Hep annemler ellerinde yıkarlardı. Yani böyle muşamba gibi bir şeydi, tam olarak hatırlayamasam da ama yine oraya dönüyoruz. Türkiye olarak. Yurt dışında zaten çoğunluk bunu biliyor, bunu kullanıyor. Bizde de şimdi kullanılmaya başladı. Yani insanlar artık daha çok biliyor. Önce çok şaşırıyorlardı ama şimdi artık herkes, yani %70'i diyeyim, daha %100 olmadı, %70'i şaşırmıyor. Öncekilerine göre bayağı bir duyulmaya başlanmış. O şekilde. Eğer bir sorunuz olursa, anlatamadığım ya da unuttuğum, anlaşılmayan bir nokta varsa yazınız alta. Ya da kullanıyorsanız bir anne olarak tavsiyeniz neler olur diğer annelere, onları da yazınız ki diğer anneler görsünler. Onlar da bir fikirleri olsun yani bu konu hakkında. Bir yardımımız dokunur inşallah izleyen kişilere. Sizleri öpüyorum, çok seviyorum. Umarım yararlı bir video olmuştur. Beğendiyseniz videomu beğene tıklayıp bir de kanalıma abone olursanız videoların devamlılığı için çok sevinirim. Sizleri öpüyorum. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.